Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 339 sıra sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin genel üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Diyarbakır Lice kırsalında 22 Haziran'da icra edilen Eren Abluka 18 operasyonunda teröristler ile yaşanan silahlı çatışma esnasında yaralanan ancak tüm çabalara rağmen şehit düşen askerlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabırlar, yaralı kahramanlarımıza da acil şifalar diliyorum. Değerli milletvekilleri, son yıllarda Türkiye'nin en kritik reform alanlarından biri hiç şüphesiz yargı reformlarıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından 2019 yılı Mayıs ayında açıklanan yargı reformu strateji belgesinde bulunan toplam 256 faaliyetten 171'i geçtiğimiz yıl yürürlüğe girmiştir. 101'i idari, 59'u mevzuat değişikliği ve 11'i ise hem mevzuat değişikliği hem de idari nitelik taşıyan faaliyetlerle yargı reformu strateji belgesinde tamamlama oranı yaklaşık %67'ye çıkmıştır. Bu minvalde 2019 ve 2020 yıllarında tamamlanması planlanan 50 faaliyetin 48'i sonuçlanırken bir yıldan uzun süreli nitelikte olan 107 faaliyetin ise 99'u tamamlanmıştır. Yargı reformu stratejisi kapsamında 2021'de toplam 24 faaliyet ile ilgili düzenleme yapılmıştır. Yargı reformu stratejisi kapsamında hazırlanan yargı paketlerindeki 2009'dan bu yana 5 tanesi bu kutlu çatı altında onaylanarak yasalaştı. Bir yanıyla yargı sistemimizin bir bütün olarak değerlendirildiğini, sistemin bağımsızlığı ve tarafsızlığı uluslararası normlara uygun hale getirme amacını taşımakta olduğunu görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, bilindiği üzere Türkiye'de hakim ve savcıların mesleğe kabul öncesi yetiştirilme süreci bugüne kadar hakim savcı adaylığı statüsünde yürütülmekteydi. Görüşmekte olduğumuz teklif ile yargı reformu strateji belgesinin insan kaynaklarının nitelik ve niceliğinin artırılması hedefi kapsamında adalet sistemimize hakim ve savcı yardımcılığı müessesesini kazandıracağız. Aynı zamanda 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında hakim ve savcı yardımcılığı oluşturulması için düzenleme yapılacağı, hakimlik, savcılık meslekleri için yeni bir mesleğe giriş modeli ve sınavı getirileceği hedefini de gerçekleştirmiş olacağız. Değerli milletvekilleri, günümüzde teorik ve uygulama bilgisi yeterli olmayan, başta hayat tecrübesi de olmak üzere mesleki tecrübesi bulunmayan hakimlerin baktıkları davalarda hızlı ve isabetli karar verebilmeleri her zaman mümkün olmayabilecektir.
Hakimlik mesleğini icra etmekte olan kişilerin görevlerini ifa ederken hayatın her alanında bin bir türlü sorun ve olayla karşılaşması doğal olup bu sorunlar karşısında çözüm üretici bilgi ve yeteneğe sahip olması gerekmektedir. Bu sebeple genel olarak kamuoyunda hakimlerin diğer kamu görevlilerinden farklı bir takım vasıflara sahip olması beklenmektedir. Diğer taraftan Türkiye bakımından hakim yardımcılığı kurumuna olan ihtiyacın birçok nedeni bulunmaktadır. Öncelikle yargı teşkilatındaki aşırı iş yükü altında ezilen hakimlerin bu yükü hafifletecek bir yardımcı olan ihtiyaçlarının var olduğunu dile getirmekte fayda var. Çünkü hakim başına düşen dava dosyası sayıları düşünüldüğünde insanüstü bir emekle çalışılması gerçeği ortaya çıkacaktır. Hakimlerin iş yüklerinin azaltılması ve onların daha etkin bir şekilde çalışmasını sağlamak bakımından hakim yardımcılığı Adalet Teşkilatı'nda varlığı gerekli bir müessesedir. Avrupa ülkelerinde de yaygın bir kurum olan hakim yardımcılığı bizdekine benzer sebeplerle yargı binasını ayakta tutan ikinci temel sütun olarak karşımızda durmaktadır. Değerli milletvekilleri, Hakimler ve Savcılar Kurulu mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esasına göre görev yapan adli ve idari yargı hakim ve savcılarımızın bütün özlük işleri hakkında karar verme yetkisine sahip anayasal güzide bir kurumumuzdur. Bu kapsamda Hakimler ve Savcılar Kurulu 2022-2026 stratejik planındaki kuruma yönelik tespit edilen dış tehditlere baktığımızda hakim ve savcı adaylık eğitiminden beklenen verimin alınmaması, meslek öncesinde hakim ve savcı yardımcılığı veya deneme süresi gibi müesseselerin olmaması, kamuoyunda ve yargı teşkilatı içerisinde kurulun görev ve yetkilerinin yeterince bilinmemesi gibi çözüm geliştirilmesi gereken önemli başlıkları görmekteyiz. Diğer taraftan kurum içi tespit edilen zayıf yönleri arasında da personelin özlük haklarının yetersizliği ve personel istihdamında sorunlar yaşanması, hakim ve savcı adaylarının staj ve eğitim süreçlerinde kurulun rolünün yeterince etkin olmaması, hakim ve savcı meslek içi eğitim planlamasında kurulun istenilen seviyede etkili olmaması başlıklarının ön plana çıktığını görmekteyiz. Elbette söz konusu stratejik planda sadece ifade ettiğimiz başlıklar değil, kurulun zayıf yönleri ve tehditlerinden daha fazla güçlü yönleri ve fırsat başlıkları da bulunmaktadır. Dile getirdiğimiz ve kurulca tespit edilen zayıf yönlerin güçlendirilmesi için ve diğer taraftan yine kurulca tespit edilen tehdit başlıklarını bertaraf edecek tüm yasal düzenlemelere Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da destek olacağımızı genel kurulun huzurunda belirtmek isterim. Değerli milletvekilleri, Yargıtay ve Danıştay üyeliğinde görev süresi 12 yılı sınırlı olduğundan 6 yıl sonra yüksek yargı üyelerinin yarısı ve en kıdemleri emekli olacak veya kürsüye dönmek zorunda kalacaklardır. Deneyimli ve kıdemli üyelerin mahkemelerden ayrılmaları yargıyı olumsuz etkileyecek, yüksek yargı bu üyelerden en verimli oldukları dönemde faydalanamayacaktır. Bu sebeple yüksek mahkeme üyelerinin görev sürelerinin 12 yıl sınırının uzatılması veya görev sürelerinin 65 yaşta sınırlandırılması bu önemli sorunu çözecektir kanaatindeyiz. Yine tayin, terfi, özlük hakları gibi konularda HSK'ya bağlı olan tetkik hakimlerinin kadrolarının Yargıtay'a geçirilmesi onları daha güvenceli hale getirecektir. Böylelikle her yıl çıkarılan kararnamelerle görev yeri değişme tedirginliğini yaşamayacaklardır. Diğer taraftan Yargıtay'a yeni gelecek tecrübesi az hakimler yerine tecrübeli hakimlerin yüksek yargıda çalışması sağlanacaktır. Yine tüm yüksek yargı hakim ve savcılarının özlük ve mali haklarının eşitlenmesi de hakkaniyeti sağlayacaktır. Ayrıca Anayasa Mahkemesi bünyesinde görev yapan idari personele verilmekte olan yüksek yargı tazminatının yoğun iş yükü altında çalışan Danıştay, Yargıtay ve Sayıştay'da görev yapan idari personele de verilmesi çalışma barışına katkı sunacaktır diye düşünmekteyiz. Yine bu kapsamda adliyelerde görev yapan idari personele ödenen adalet hizmetleri tazminatının Adalet Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda Hakimler ve Savcılar Kurulu ile Adalet Akademisi'nde görev yapanlara da ödenmesi hakkaniyete katkı sunacaktır. Zira söz konusu tazminatı alamayanlar ile alanlar arasında Temmuz ayı itibariyle neredeyse 2000 lira fark oluşacaktır. Bir başka önemli husus da özellikle halen bakanlıkların merkez teşkilatlarında silahlı güvenlik olarak mesai saatleri içerisinde silah taşıma yetkisi olan ancak mesai sonrası silah taşıyamayan çalışanlarımızla ilgilidir. Mesai saatleri içinde birçok kez tehdit ve riskle karşı karşıya kalan güvenlik çalışanlarına silah taşıma yetkisi verilmesi ile mesai saatleri sonrasında bu çalışanlarımıza yönelik risk ve tehditler bertaraf edilecektir. Değerli milletvekilleri, Kanun teklifinde son günlerde vatandaşlarımıza oldukça şikayet konusu yapılan ve fiyat artışlarını körükleyen stokçuluk konusunda cezaların artırılması da yer almaktadır. Bize göre savaş dönemlerinde kara borsacılık yapan, stokçuluktan geçinen, satılmışların durumu ne ise ekonomik saldırıda ahlaksızlık yapan, fiyat etiketlerini şişirenler de aynıdır. Özellikle ekonomik sorunları kullanarak vatandaşı hükümete karşı kışkırtmaya gayret eden çevrelerin öncelikle batılı ülkelerden destek beklemekten vazgeçmelerini önermekteyiz. Zira onlarla benzer söylemler kullanmaları, yarın öbür gün o isteyeceği aziz milletimizi galeyana getirme çabaları, Türkiye'nin Karabağ'dan tutun da mavi vatandaki başarı ve hukuki haklarına kadar eleştiren ve sürekli yabancı ülkelere şikayet eden pozisyonunda olanlar unutmasın ki bu günler geçicidir. Hükümet işinin başında ve alınması gereken tüm tedbirleri vatandaşımızın lehine almaktadır. Bugün Ankara merkezli milli bir siyaset güden Cumhur İttifakı'nın en temel görevi Türkiye'yi her alanda söz sahibi yapmaktır. Nasıl ki tüm dünya yerli ve milli insansız hava, kara ve deniz üstü, denizaltı araçlarımıza, diğer savunma araç ve gereçlerimize gıpta ile bakıyorsa, Türkiye 2020 sonrasında da her alanda imrenilen bir güce erişeceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hedef önce lider ülke Türkiye, sonra ise süper güç ülke Türkiye'dir. Saygıdeğer milletvekilleri, adli tıp, tıp bilimi ile ilgili bilgilerin adaletin daha hakça oluşabilmesi maksadıyla hukukçuların anlayabileceği bir biçimde ve düzeyde hizmetine sunan tıp bilimidir. Günümüzde ülkemizde adli tıp 3 sac ayağı üzerine oturmakta ve faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu sac ayakları bakanlığa bağlı Adli Tıp Kurumu, üniversitelere bağlı Tıp Fakültesi bünyesinde yer alan Adli Tıp Anabilim Dalları ve yine üniversitelere bağlı Adli Tıp Enstitüleridir. Türkiye'de yargılama süresi ortalama 4-5 yıl olup bu uzun sürenin önde gelen nedenlerinden biri bilirkişi raporlarının sonuçlandırılmasının yoğunluk sebebiyle uzun sürmesidir. Bu durum bilirkişilik talep edilen davaların sonuçlandırılmasında da uzamaya sebebiyet vermektedir.
2021 yılı adli tıp istatistiklerine baktığımızda 81 ildeki şube müdürlüklerinde 374 bin adli muayene gerçekleştirilmiştir. Ölüm muayeneleri de yaklaşık 25 bin seviyelerindedir. Adli Tıp İhtisas Kurulu ve İhtisas Daireleri dosya sayısı 2014 yılında 206 bin iken 2021 yılında 641 bine yükselmiştir. Görüleceği üzere hali hazırda Adli Tıp Kurumu'na gönderilen dosya sayısı çok fazla olup mevcut insan kapasitesinin oldukça üzerindedir. Bu noktada Adli Tıp Kurumu'na gönderilen bazı dosyaların gerçekten Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesinin gerekli olup olmadığı da değerlendirilmelidir. Üniversiteler, Sağlık Bakanlığı'na bağlı adli birimler ve Adalet Bakanlığı'na bağlı adli birimler arasındaki koordinasyonun sistematik bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekliliği de göz ardı edilmemelidir. Diğer taraftan Adli Tıp Kurumu'nun personel ihtiyacı ve organizasyon yapısı da önümüzdeki süreçte gelecek olan yargı paketlerinde değerlendirilerek neticelendirilmeli. Buralarda görev yapan tüm personelin de özlük şartları iyileştirilmeli. Diğer adalet çalışanları da kapsayacak şekilde tümünü kapsamalıdır. Bu kapsamda seçim bölgem Kırıkkale'de de bulunan Adli Tıp Şube Müdürlüğü'nün de ihtiyaçlarının karşılanması yaşanmakta olan gecikmeleri önleyebilecektir. Saygıdeğer milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde birkaç kelamı da seçim bölgem Kırıkkale ile ilgili yapmak isterim. Geçtiğimiz günlerde Kırıkkale'de ve bazı ilçelerinde yaşanan aşırı yağışlar ve taşkınlar nedeniyle zarar gören çiftçimizin borçlarının ötelenmesi, Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Genel Müdürlüğü'ne olan borçlarının faizlerinin silinmesi ve borçlarının uzun vadelere yayılmasını önemsiyoruz. Bayram öncesi bu yönde bir müjdenin verilmesinde çiftçilerimiz adına sevindirici bulacağımızı değerlendiriyoruz. Yine sabit gelirle çalışan ve emeklilerimize Temmuz ayında yapılacak olan yüksek oranlı maaş artışı ile enflasyonun etkilerinden korunmaları amaçlanmaktadır. Ekonomide bir tarafı korurken diğer tarafı ihmal edemeyiz. Bu bakımdan özellikle Kırıkkaleli esnaf ve sanatkarlarımızı da koruyup onlara destek olabilmeliyiz. Başta kredi borçları, prim borçları olmak üzere meclis kapanmadan bazı borçların affedilmesi, ertelenmesi veya faizsiz yapılandırılması büyük bir beklentiyi karşılayacaktır. Yine Kırıkkale'mizde özellikle okul taşımacılığı, Tatil nedeniyle sona eren servisçi veya minibüsçü esnafımız ile kamyoncu kooperatifindeki esnafımız, taksici esnafımız da bu kapsam içine alınarak bu kesime ÖTV'siz yakıt desteği, ulaşım belgelerinde indirimler ve prim desteği vermemiz onları daha da güçlü kılacaktır. Değerli milletvekilleri, konuşmamın son bölümünde bizler için adalet ve onun temsilcileri de bayrak, milli marş gibi mukaddes ve yüce tutulan değerlerimizdendir. Hepimiz haksızlığa karşı adalete başvururuz. Onun yardımını ve hakkaniyetini isteriz. Bu bakımdan adaleti en kuvvetliye karşı en zayıfı dahi koruyacak kudret ve kuvvette tutabilmeliyiz. Yani kuvvetli ondan çekinmeli, zayıf olan da ona güvenebilmelidir. Görüşmekte olduğumuz 6. yargı paketi de böyle kuvvetli ve kudretli bir sistemi gözetmektedir. Adaleti hızlı, hakkaniyetli ve iş yükü hafiflemiş bir şekilde tecelli etmesi adına elbette bundan sonra da reform niteliğinde paketler gelecektir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak milletimizin huzuru ve hukuk güvenliği için alınacak her karara, yapılacak her reforma bundan önceki olduğu gibi bundan sonra da destek ve katkı sunacağımızı belirtiyor. Bu düşüncelerle kanun teklifinin adalet sistemimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.